Değerli velilerim, değerli öğrencilerim, değerli arkadaşlar, hepiniz dersime hoş geldiniz. Bugün ikinci sınıf çarpma problemi çözmeye devam edeceğiz. Ama bugünkü problemimiz biraz farklı. Biraz sonra anlatacağım. Şimdi e, dersimizi bugün de Ali ile beraber işleyeceğiz. E, şimdi ben Ali'den şunu isteyeceğim. E, sorumuzu okumasını, e, verilen ve istenenleri bulmasını isteyeceğim.
Tamam öğretmenim. Bir kasada sekiz portakal, portakalların dört katı kadar elma vardır. Kasada toplam kaç elma vardır? Öğretmenim daha önceki derslerde siz anlatmıştınız. Verilen nasıl bulunur, istenen nasıl bulunur. Problemlerde önce verilen ve istenenleri bulmamız gerektiğini. Çünkü verilen ve istenenleri bulursak problemi de anlamış sayılırız. Bir kasada sekiz portakal, birinci verilen öğretmenin kasada sekiz portakal varmış. İkinci verilen portakalların dört katı kadar elma vardır. Dört katı kadar da elma varmış. Bizden istenen de kasada toplam kaç elma vardır? İstenen de bizden bu.
Güzel. Aferin Ali. Bir de ben tekrarlayayım. Ee, burada verilen bir kasada sekiz portakal varmış. sekiz portakal. Diğer verilen portakalların dört katı kadar elma varmış. İstenen de kasada toplam kaç elma vardır? Şimdiye kadar pro, çözdüğümüz problemlerden biraz farklı burada. Burada dikkat edersek burada bir kat kelimesi geçmiş. dört katı diyor. sekiz portakal varmış. Bunun dört katı kadar da elma varmış. Şimdi burada katla alakalı bilmemiz gereken şu. Aslında bir şeyin dört katı, beş katı, altı katı, yedi katı, sekiz katı kaçtır dendiği zaman onu e, işte altı ile, yedi ile ya da sekiz ile kaç katı deniyorsa onunla çarparız. Aslında kat demek çarpılacak demek. Evet. Şimdi önce bunu şekilde biz bir yapalım. Da önce ben Ali'ye sorayım. Nasıl yapacakmışız Ali?
Öğretmenim siz dediniz ki burada işte dört katı diyor. Dört katı, sekiz portakalın dört katı dediği için dediniz. Siz bunu çarpmamız gerektiğini söylediniz. Öğretmenim.
Aferin Ali. Dikkatli dinlemişsin. Evet çocuklar. Şimdi önce şekilde bunu bir yapalım. Şimdi bakın bizim burada şurada bizim sekiz tane portakalımız varmış. Ne diyor? Bunun dört katı. Şuraya yazalım. Bu portakal olsun. Portakal. Bu sekiz tane olan portakalımız. Şimdi biz elmaları da şuraya yapalım. Şu bir katı. Elmaların bir katı. Bir katı yani sekiz tane de elma burada var. Burada sekiz portakal varsa bir katı elmalar, portakalların bir katı da sekiz elma yapar. Şöyle iki katı, iki tane sekiz elma, sekiz tane portakalın iki katıdır. Şöyle, şöyle bakın üç katı oldu. bir, iki, üç tane sekiz var. Elmalar portakalların üç katı oldu. O zaman ben buraya bir tane daha çizeceğim. Evet. Şimdi bakın dört katı oldu. sekiz portakalın dört katı, şu bir katı, iki katı, üç katı, dört katı elma oldu. Şimdi artık biz bunu şöyle yapalım. İstersek biz bunu toplamayla da yapabiliriz. Bakın bizde burada elmalar soruluyordu. Şimdi şunu bulacağız. Şimdi toplamayla da yapıyorduk da artık çarpmayı tamamen öğrendik. O zaman burada bir, iki, üç, dört tane sekiz var. dört tane sekiz var. Yani sekiz portakalın dört katı. Şu katı demek. Bu sekiz portakaldı bakın. Bu sekiz portakalımızdı. dört ile çarpınca dört katını bulmuş oluyoruz. dört kere sekiz ya da sekiz tane dört. Değişmez. Yani çarpanların yeri değiştiğinde çarpım değişmiyordu. Hangisini biliyorsunuz? otuz iki elma yaptı. Zaten bize de ne soruluyordu? Çocuklar elmalar soruluyordu. Evet. Ali hadi bir de sen anlat bakalım. Nasıl yaptık biz bunu?
Öğretmenim, önce biz buraya sekiz tane portakal yaptık. Çünkü bizim kasamızda sekiz tane portakal varmış öğretmenim. Sonra da diyor ki burada elmalar portakalların dört katı diyor. O zaman biz buraya dört tane sekiz yapmamız gerekiyor. dört katı demek dört tane sekiz portakal demek.
Ve daha sonra da buraya dört ile sekizi çarparak otuz ikiyi bulduk. Niye dört ile otuz ikiyi çarptık öğretmenim? Çünkü dört katı diyor. Portakal sekiz tane, dört katı dediği için dört ile çarpıyoruz. beş katı deseydi beş ile çarpacak. altı katı deseydi altı ile çarpacaktık. dört kere sekiz de otuz iki elma öğretmenim.
Aferin Ali. Aferin oğlum. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerim, değerli velilerim, dersime katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. İyi günler.